Selam dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir güven videosuyla karşınızdayım. Güvenilir bahis sitelerinde bugün Game of Bet'i inceleyeceğiz. Gameofbet güvenilir mi değil mi bakacağız. Betco altyapılı sitelerden güzel bir site arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim yani Betco altyapılılar arasında. Hemen şöyle bir lisansını bir check edelim. Açılırsa tabii ki 621 621 lisansı aktif bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Slot sağlayıcı açısından da zengin bir site. Oyunlarınızı rahatlıkla oynayabilirsiniz. Gördüğünüz üzere A'dan Z'ye birçok sağlayıcı var. Arkadaşlar kimi oyuncu bilmiyor sağlayıcıları. Sadece pragmatik biliyorlar. Yani bilmeyen arkadaşlar için konuşuyorum. Yani pragmatik dediğim sağlayıcı sizin Sweet Bonanza'da işte Gates of Olympus'ta oynadığınız sağlayıcı. Veya başka sağlayıcılar var bakın. Atıyorum işte diyorsunuz işte şu oyun vermiyor, bu sağlayıcı vermiyor. Farklı sağlayıcılarda kaymanızda fayda var arkadaşlar. Çünkü bu şekilde yani herhangi bir bu aynı sağlayıcıda devam ettiğiniz sürece belki o sizin şanssızlığınızdır o anda veya başka sağlayıcıda şansınızı denemek istersiniz. Deneyin arkadaşlar, bazen güzel oluyor. Sonuçta neticede bu şans, kumar oynuyorsunuz neticede. Dediğim gibi arkadaşlar slot sağlayıcı açısından da oldukça zengin. Hemen promosyonlarına bir bakalım neler var neler yok. Gördüğünüz üzere salı perşembe günleri kaybına gün sonu free spin vesaire deneme bonusu almak isterseniz faydalanabilirsiniz. Detaylara girip arkadaşlar şurada pardon canlı destekten de yardım alabilirsiniz. Konuyla alakalı Telegram kanalımıza katılıp promosyon kodlarımızdan faydalanabilirsiniz. Bir de güvenilir siteleri yorumlara sabitliyorum. Sabitlemiş olduğum link üzerinden de Telegram kanalımıza katılıp anlık oyunlarımızı takip edebilirsiniz. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmazsak sevinirim. Tekrardan iyi günler dostlarım.